Merhaba, Sırlarla Dolu Tarih ve Evren kanalına hoş geldiniz. Tarih boyunca insanlar dünyamızda ortaya çıkan bazı nesnelerin sırrını bir türlü çözememiştir. Bu videoda günümüz teknolojisi ve bilimsel yöntemlerle bile gizemi hala açıklanamayan 5 esrarengiz nesneyi inceleyeceğiz. Hazırsanız bu ilginç yolculuğa çıkalım. Antikythera Düzeneği 1901 yılında Yunanistan açıklarında bir gemi enkazında keşfedildi. Antik Yunan dönemine ait bu mekanik cihaz, dünyanın bilinen en eski analog bilgisayarı olarak kabul ediliyor. Gezegenlerin hareketlerini hesaplayabilen bir cihaz olduğuna inanılıyor, ancak kimler ve nasıl yaptığı hala gizemini koruyor. Bu kadar gelişmiş bir teknolojiye nasıl sahip olunduğu hala çözülmüş değil. O dönemin teknolojisi bu tür bir cihazı yaratmak için yeterli miydi? Voynich el yazması 1912 yılında Wilfrid Voynich tarafından bulundu. Tamamen bilinmeyen bir dilde yazılmış olan bu el yazması, içindeki tuhaf bitki çizimleri ve anlaşılamayan metinlerle dolu. Dil bilimciler ve kriptograflar 100 yıldır bu metni çözmeye çalışıyor. Ancak kimse ne yazıldığını veya kimin yazdığını açıklayamıyor. Piri Reis haritası 1513 yılında Osmanlı haritacı Piri Reis tarafından çizildi. Bu harita, Güney Amerika'nın doğu kıyıları ve Antarktika'nın buzsuz bir hali gibi o dönem için bilinmesi imkansız detaylar içeriyor. Haritada Antarktika'nın buzsuz çizilmesi, tarih öncesi bir medeniyetin bu coğrafyayı tanıyor olabileceği teorilerini gündeme getiriyor. Bağdat Pili 1936 yılında Irak'ın Bağdat yakınlarında keşfedildi. Bir çeşit antik pil olduğu düşünülen bu nesne, metal bir çubuk ve asidik bir sıvıyla çalıştığı tahmin edilen basit bir elektrik üreticisi olabilir. Antik çağda elektrik enerjisine neden ihtiyaç duyulduğu ve bu teknolojinin nasıl kullanıldığı bilinmiyor. Shroud of Turin, Torino Kefeni, 14. yüzyılda ilk kez Avrupa'da ortaya çıktı. Birçok insan bu keten bezin İsa Mesih'in ölümünden sonra bedenine sarıldığını iddia ediyor. Üzerindeki insan figürü nasıl oluştuğu anlaşılamayan detaylara sahip. Bilimsel testlere rağmen üzerindeki görüntünün nasıl oluştuğu, gerçekten kime ait olduğu ve ne kadar eski olduğu hakkında kesin bir bilgiye ulaşılamadı. Geçmişten günümüze kadar gelen bu nesneler insanlığı her zaman şaşırtmış ve düşündürmüştür. Belki bir gün bu sırları çözebiliriz. Ama o güne kadar bu gizemler tarihimizin en ilginç bilmeceleri olarak kalmaya devam edecek. Eğer videomuzu beğendiyseniz ve daha fazla gizemli hikaye duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoyu beğendiyseniz daha fazla tarih, evren ve gizem dolu içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açarak yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca beğen butonuna basarak desteğinizi gösterebilirsiniz. Sizin düşünceleriniz bizim için çok değerli. Gelecekte görmek istediğiniz konuları da yazabilirsiniz.